Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bunu Al Beni Gönder ile başlayan şarkıyla devam edeceğiz. Bunu al beni gönder. Kardeşim helikopter, baba yat kilidi amca, mekanda kişi başı 4 kere andiri yanda. Altın cebimde, gümüş elimde, elmas cebimde, Yakup cebimde.
Bir daha.
Bunu al beni gönder. Kardeşim helikopter, baba yat kilidi amca, mekanda kişi başı 4 kere andiri yanda. Altın cebimde, gümüş elimde, Yakup cebimde, elmas elimde. <laughs>
Kanala.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like'ı de yapın. Bir de zili de açmayı unutmayın.
Tamam. Şimdilik Allah'ımıza emanet olun.
Değil bir tane değil. Allah'ınıza emanet olun.